Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle F C yirmi dörtte paket açılımı yapacağız. Mağazamızda bizi bekleyen öncelikle seçmeli seksen artı paketlerimiz var. Ee, Mukiele ve Alexandro'yu da görev olarak yaptım arkadaşlar. Kadroya katacağım onları. Şimdi buradan güzel bir oyuncu çekmeyi umut ediyoruz. Bakalım. seksen dört. Şimdiye kadar hiç güzel öğeler gelmedi. Evet, bu paket açılımımız e, büyük bir umutsuzluk oldu bizim için. seksen dördün üstüne çıkamadık. seksen beş seksen altıyı geçmemiz gerekiyordu arkadaşlar. Karışık oyuncu paketi açıyorum. Peki, satılabiliyor. Bunu satışa gönderelim. Para ediyor mu? iki yüz. Bunu da satışa gönderdim. iki yüz. Bunu da satışa gönderdim arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. on bir altın oyuncu yapacağız. Arjantin dedi. Avila geldi. seksen ikiye yirmi paket arkadaşlar. Evet, yine bir haftanın oyuncusu. Barcelona. Rene Paredes geldi. Yanında McAllister. seksen altılık. De Jong var. Kroos var. Bunlar güzel oyuncular. Ama o ikisi işimizi bozdu. Blundell ve Rodriguez. S L B ve M D.
Mesela çok da fazla çıkıyor. Burada bu oyuncuları harcamanın bir anlamı yok ama başka yerde harcayabilir miyiz? Yani iki tane oyuncu gitmesin diye seksen ikiye on bir paketini açtık. Daha doğrusu yaptık, aldık. Bakalım ne gelecek. Direkt onu açacağım. Şurada arkadaşlar paket.
Evet, açıyoruz. Bakalım güzel bir şey geliyor mu? Verdiğimiz oyunculara değecek bir paket gelmedi gibi gözüküyor. Di Lorenzo seksen beş. Ben zaten seksen sekizlik oyuncu verdim. Rudiger seksen beş. Yani Rodriguez'i verdim. Rodriguez geri geldi. Şimdi bundan iki tane yapacağım arkadaşlar. Bir tanesi Rodriguez'i bulalım. Şimdi buraya altın oyuncu vermesem sıkıntı çıkarıyor mu acaba? Sıkıntı çıkartmadı. Şimdi Gaia'yı da verelim arkadaşlar. Para bulma şansımız yok. Ama Şu yeni paketler, bunlardan ne gelecek? Bakıyoruz. Jonathan Diego Vieira. İki tane oyuncu geliyormuş arkadaşlar. Biz bu pakete beş oyuncu veriyoruz. Çok avantajlı bir paket değil. Öncelikle onu bir belirtelim. Güzel bir şey de gelmiyor zaten. Bu ikinci paketi. Barcelona. Gavi geldi. seksen üç. Malasya ve Gavi. Yani biri İspanya Ligi, biri İngiltere Ligi. Neye göre geliyor onu da tam bilmiyorum. Richarlison. Bakalım. yedi yüz elliye gitmiyor. En düşük zaten yedi yüz elliden satışı var. dokuz yüz elliye satılmıyor. Ama alan da yok ya, ben anlamadım bu işi ama. Yine Rodriguez deme ya. Arkadaş bu nedir ya? Başıma bela oldu. Rodriguez, Doğan ve Retegui. Bakalım kendilerini bulabilecek miyiz? Burada da güzel bir şey gelmiyor ama.
Rodriguez. Doğan daha düşüktü ama gözükmedi. yetmiş sekizmiş. Ben yetmiş altı diye düşünmüştüm ama. seksen yedi Oberdorf geldi. En azından seksen iki seksen üçlerden iyidir. seksen beş Bright aldık. Bu da güzel. Şimdi arkadaşlar bu paketi de açalım. Yine kart geldi. O kartın yanında şey var. Acaba kart oldu mu bu paket? Oldu sanırım. Kim geliyor?
iki. Bernardo Silva. Hiçbirinin kopya gelmemesi güzel. Kante, Stones, Smalling, Süler ve Bryant. Zaten bunları kadro kurmada kullandığım için yakın zamanda, o yüzden gelmemiş oldular. Şimdi seksen dörde yedi paketini bir kere daha açıyorum. Bu kez bir haftanın oyuncusu Bruno Fernandes. Yanında Minte geldi arkadaşlar. Satılamayan kopya gelene kadar devam edelim arkadaşlar. Atletico, Atletico Madrid'in İspanyol stoperi Cinta Rodriguez geldi. dört yüzü veriyorlar ama yedi yüzü vermiyorlar. beş yüzü de vermemişler. O zaman dört yüz elliye satışa gönderdik. Jumbo Premium altın oyuncu paketi açıyorum. Hızlıca geçtim. dört yüz elliye gitmiyor. Evet arkadaşlar, artık kopya öğeler var ve videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.